Evet, aralar. Dur bir saniye. Aralar uzun zaman oldu. Uzun, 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 uzun. Evet arkadaşlar, şimdi şimdi şey yapacağız. Ha, bu arada benim şey arkadaşım, bu okullar arkadaşım. Bununla herhalde oynayacağız. Kupa kasmaya çalışacağız. Çalışalım. Evet, etkinliklere gelip ben de kupa kasayım diyelim. Ay, kupa şey yapalım diyelim. Dur bir saniye.
Let's melt your hopes and freeze your dreams.
Evet, kupa kas- Haydi bakalım. Biz de Kerem diyelim. Evet, Kerem gol attı. Ya kupa kazanıyorum ya. Gitmem gerek. Evet arkadaşlar, Keremsiz oynayacağız. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar. Şimdi kupa kasacağız. Kendimiz başına başımıza. Şimdi hangi savaşçıyla oynasam diye karar veremedim. O yüzden ben ya <laughs> Frank'le oynayacağım ya. Frank'i seviyorum zaten. Dışarıda kaçmışım. Neyse.
Defeat!
Ya.
Evet arkadaşlar, şimdi tekrar oynayacağız. Oo, bu Kerem gibi haberiniz olsun. Crow varmış. Ha, bu arada şeyde Mortis'le çok iyi oynuyormuş. Haberiniz olsun, Mortis'le oynayın. Ben de Mortis yok olduğu için ben oynayayım. Ya adam neden yakalamıyor ya?
Ya adam ya. Ona saldırmayın da top topu kurtarın. Adamı saldırsanıza ya. Colt sen oynamasaydın. Daha iyiydi.
Allah arkadaşlar ya. Bayağı kasıyor. Kasmıyor diyebilirim. Evet, az kasıyor. Bu kadar da oldum şimdi. Arkadaşlar size söylemeyi unuttum. Neden biliyor musunuz? Şey neydi? dokuz bin kupayı neden kupa kastığını da biliyor, biliyorsunuzdur herhalde. dokuz bin kupayı on bin kupaya gelmek üzereyim. on bin kupada şey dokuz yüz yirmi beş kredi var ya.
Peki şey neydi? Onu alınca da Draco açıyorum. Ee, onun yanında da efsanevi var. Efsaneviyi de açınca da bir şey çıkabilir. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ha, bu arada yeni hesap açtım. Kanalıma like ve yorum atmayı unutmayın. Sizi çok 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 seviyorum. Lütfen yorum atın. Yorumlar çok az. Görüşürüz ve bay bay.